Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser.
Yavaş koy.
Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Bugün de Bursa Mustafa Kemal Paşa Kayabaşı Mahallesi'ndeyiz.
Hacı Mehmet abi.
Hacı Mehmet abimizin kurbanlıklarını kırpmaya geldik. Tanışmış olduk. Çayını içtik. Allah razı olsun. Kendini sen de şöyle bir anlat bakalım şöyle kendinden.
Helal olsun. Kırpmacı bulamıyoruz. Kırpmacı olanlar da ha geleceğim ha geleceğim sallıyorlar. İnternetten arkadaşı bulduk. Tanıştık. Allah razı olsun, geldiler. Kırptılar. İşimizi gördüler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geçmişlerine rahmet.
Sen de sağ ol.
Şimdi Hacı abim e, emekli olmuş. Bursa'da e, emek vermiş. E, çeşitli işlerde çalışmış.
Unlu mamulcü, pastaneci, tatlıcı.
E, maşallah işte her şey tabii gençlikte oluyor.
Ee, şimdi burada zevk için kurbanlık bakıyoruz.
Evet.
Ticaret maksatımız yoktur. Tavuklarım var, piliçlerim var. Her gün onlarla oyalanıyorum. Yaşım altmış iki.
Hı.
Bundan sonra hayat böyle.
Tabii emekli insan böyle bir şeylerle.
Kahve köşelerinde ölümü bekle, beklemekten böyle uğraşlar iyidir.
Evet arkadaşlar işte.
Herkese tavsiye ederim, böyle işlerle uğraşsınlar.
Hı.
Boşa zaman geçirmesinler.
Hacı abimiz de işte bir on sekiz sene kurbanlık almış kıvırcık. Maşallah hepsi de birbirinden güzel. Allah e, güle güle kurbandayı e, satıp kesmeyi nasip etsin cümlemize işte arkadaşlar.
Amin. Evet.
E, kurbanlıklar gayet güzel arkadaşlar. E, orta boy, fakir kurbanı. Hani şimdi arkadaşlar e, büyük paralara büyük almak artık tabii şartlar ona göre değişti arkadaşlar.
Ya büyük alıyorsun, içi sırf yağ çek dolu.
Evet.
Büyük alıp da ne yapacaksın?
Şimdi küçükler e, malum hani kurban kesmiş gene şöyle göze dolgun olacak. E, Hacı abimizinkiler de maşallah e, orta boy gerçekten. Şimdi kurbana da epey var yani.
Ya bu kurbana kadar eti olur.
E, biz bunları tabii ki kırkımını da yaptık. Gayet güzel, yakışıklılar. Ben böyle kurbanlıkları seviyorum arkadaşlar. E, kıvırcıklar maşallah cinsi. E, güzel de çıktılar.
Yalova. Cinsi Yalova.
Yalova kıvırcığı tamam. E şimdi arkadaşlar kıvırcık var, Yalova kıvırcığı var. Bu şekilde arkadaşlar.
E, hepsi de birbirinden güzel. Yani her bütçeye göre kurbanlık var. Bu bir şey işte. E, kurbanlık arayanlar Bursa Mustafa Kemal Paşa'da Kayabaşı Mahallesi'nde Hacı Mehmet abimizden e, tabii irtibata geçerek buradan tabii kurban e, gün geçtikçe artık yaklaşıyor. Bir bakmışsınız kurban gelmiş arkadaşlar, günler gelip geçiyor. E, tabii Hacı abimiz yemini, e, otunu, yoncasını veriyor. Gayet de güzel işte. Ortamı da güzel. E, serin yerde hayvanlar. E şimdi tek şey onların yapağı da kırkımcı bulamamış. Allah razı olsun, tesadüf oldu bugün işte.
Sağ olsun, sağ olsun.
E, aksine biz de bugün köyde şey çektik. Hani bugün burada söz vermiştik.
Telefon numarasını söyle millete.
<laughs>
Biz telefon numarasını muhtardan aldık.
Bakın arkadaşlar, e, şöyle bir şey, hani bulamayacağınız, erişemeyeceğiniz diye bir imkan yok artık. E, Hacı abimiz <laughs> şimdi ya akla hiç düşündüğüm şey gelmedi, onu gerçekleştirdi. E, köyün muhtarını bulmuş mesela. Şimdiki arkadaşlar internete girdiğiniz zaman her köyün muhtarının telefon numarası çıkıyor. Ee, bizim tabii köyün muhtarının telefon numarasını bulmuş. Oradan bana geçti irtibata. Ben de tabii ki akşamüstü kendi hayvanlarımda video çekiyordum böyle YouTube'a dün akşamüstü. Ee, öyle oldu. Bugün de buraya gelecektik. Ee, yukarıda bir çiftlikte orada da otuz üç tane kırptık işte.
Tesadüfen de denk geldi.
Onlar da kuzudu. Ee, öyle oldu. Orada iyi program yapmıştık. Tesadüf oldu. Hani böyle şimdi Kayabaşı deyince Türkiye'nin hani birkaç şeyinde böyle aynı isimde e, köy olabiliyor arkadaşlar. Ben de şimdi emin olmak için tabii <laughs> e, Bursa Mustafa Kemal Paşa Kayabaşı mı dedim.
Mustafa Kemal Paşa.
O da onaylayınca tamam dedim. Zaten yarın sizin oradayız. Hani böyle tesadüfün böylesi kırk yılda bir olur. <laughs> Şans oldu. Allah işimizi rast getirdi. Onun da bizim de.
Amin, amin. Allah razı olsun.
E, bu şekilde e, tabii
Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin.
Hacı abimiz e, e, muhabbeti hoş, cana yakın bir insan.
Önemli olan iş görmek.
Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin kendisine.
Amin, amin, amin.
E işte e, o da bu işe işte emekli olmuş.
Bunlara biraz yonca atam da hareketlensinler. Zevk için.
Bursa'da çalışmış yıllarca. Artık hani şehirden sıkılmış. Şehir stresi biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar bir müddet sonra geliyor.
Bütün emeklilere tavsiye ederim köy hayatını.
İşte arkadaşlar çiçek eksinler, e, domates biber eksinler bahçesine, sulasınlar.
Her şey var. Bahçe var, çiçek var, tavuk var.
O şekilde telefonumuz çalıyor ama bakma, hiç müdahale etme ona. Etme müdahale. Çalsın. Her neyse arkadaşlar, <laughs> arayanlarımız da tabii ki eksik olmuyor. Her gün arıyorlar. Tabii elimizden geldiğince onlara da cevap veriyoruz. Şimdi e, tabii ki videodan sonra ona da döneceğim. Cevap vereceğim.
Bu şekilde arkadaşlar.
Hacı abi inşallah kurbanlıkları bitirdikten sonra koyuna dönecek. Koyuna dönünce de Allah kısmet ederse yine buradayız.
Yine görüşeceğiz inşallah.
Tabii tabii şimdi dediği gibi şimdi bunları böyle almış. Eğleniyor tabii ki, hani vakit geçirmek hem de ihtiyaç için, hani böyle e, kurban kesmek isteyenlere kurban temin etmek için öyle bir yatırım yapmış.
Vallahi.
E, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, e, kurban fiyatları biliyorsunuz hani alana pahalı, satana ucuz. Bu bir gerçek. Ama arkadaşlar şöyle bir şey, yemin çuvalı artık
Döneceğim abi sana.
yüz
e, aldı başını
Döneceğim.
otuz lira,
gidiyor.
Döneceğim abi, iki dakika sonra sonra döneceğim.
yüz otuz lira şeyin arpanın
Al.
Tamam.
torbası.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey hani.
Besi yemi iki yüz yirmi.
Evet evet evet. evet. Hani her geçen günde şey diyor. Şimdiki e, küçük baş yetiştiricileri görüyorum internette otuz beş otuz beş otuz beş diyor ama arkadaşlar bizim tabii ki bu dememizde olmuyor. Biz ne kadar e, canlı paskül olarak hani hani biz yazıyorlar hani internette otuz beş diye ama biz ne kadar da hani otuz beş de desek otuz dört de desek bu iş arkadaşlar hani böyle bizim dememizde olmuyor.
Ne otuz beş? Kısmet, risk.
Nasip kısmet her şey. Tabii ki e, artık her şeyin hayırlısı diyelim. E, alan için de hayırlı olsun, satan için de Allah herkese hani helalinden rızık versin. Arkadaşlar yani uğraşıyoruz bak. Hani herkes e, bu dünyada bir lokma
Kalkmıyorlar. Niye yatıyorsun lan?
ekmek derdinde tabii ki.
Şeyden değil mi?
Oraya geçmeye çalışıyorlar.
Dediğim gibi işte arkadaşlar e, kurbanlıklar yakışıklı, gayet güzel.
Bu tarafa mı yollayacağım?
Şimdi tek şey onların şeyi vardı, üzerindeki yün, yün onların tabii ki epey bir e, kıvırcıklarda, yalova, yalovalarda e, uzun yapağı oluyor.
Biraz bunlara saman atayım tabana değil mi?
E, tabii altına biraz şey dersen şimdi onlar toplaştı ya, ondan da orada şimdi aynı yerde şey ettin. Şimdi burasını temizlediğin zaman sıkıntı olmaz tabii ki. Onlar bir daha şeyde.
Biz varız diye sıkıntı oluyor. Şimdi gel ben yana çekerim ben bunları.
Evet.
Yemlik olduğu için ikiye bölükler.
Hı hı, işte ortaya yemli koymuş.
İyi oluyor ama. Dokuz tane buraya giriyor, dokuz da oraya giriyor.
Hı.
Çok rahat yiyorlar.
Evet, rahat rahat tabii ki.
Yemliğin de büyüğünü aldım mesela.
Ee, güzel olmuş yani. <laughs> İki balleyi bas, iki balleyi alır yani, hiç ipini kesip bırak içine <laughs> o şekilde yemlik.
Ee,
Ee, tabii arkadaşlar.
bir balya bir gün gidiyor. Ar- arpa verdim ayrı.
Şimdi piyasada kafesler, her türlü kafes var. Demir kafes var, e, tahtadan var.
Hani şimdi şu anda tabii ki en favori, en kullanışlı olanlar tahtadan genelde arkadaşlar. Ee, neden derseniz tahtadan daha iyi yiyor hayvan. Daha iştahlı yiyor. Şimdi küfür, şöyle bir şey, demir saçtan yapılıyor altındaki şeyi. Onlar da bir müddet sonra pas yapıyor, küfleniyor, deliniyor.
Pas yapar.
Bu bir gerçek arkadaşlar.
Kışın soğuk çenesini vuracak ona devamlı soğuğa.
Evet, evet deliniyor yani. Ama tahta ne var? Tahta ne pas yapar ne şey yapar. Nereden baksan yine epey bir gidiyor arkadaşlar. Şu bir gerçek. Ee, saçtan, hani demirden daha uzun ömürlü gidiyor. E, ben de bir iki tane saç da var. E, böyle ağaçtan da var.
Ben bunu beş yüz liraya aldım.
Hı hı. E, zaten genelde öyle oluyor Hacı abi. Hani.
Ama çam.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Koyun Keçi platformu olarak videolarıma beğeni, yorum, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki bana ulaşmak isteyenler sıfır beş otuz beş dört yüz on sekiz otuz beş kırk beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ee, tabii ki e, koyun kırkımı bitti gibi artık. üç beş sürü müşterimiz kaldı. Tabii onların da işleri var. Ee, onlar da tabii ki onlar da kırktık mı? Şimdi tabii kurbanlık kuzu kırkımı başladı bizim için. E, onları da tabii böyle geliyoruz. E, gün verdiğimiz günde e, mağdur etmeden, dayı amca, hacı abi demeden yani herkesin talepleri doğrultusunda, e, saatinde, gününde.
Şimdi benim gözüme tuhaf görünüyorlar.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.